Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Temel kavramlarla karşınızdayız ve bu videodan itibaren geometri konu anlatım videolarına başlıyoruz.
İddia ediyorum, geometri öğrenmeyen kalmayacak.
Geometri temeli olmayanlar,
Geometriyi sıfırdan öğrenecek.
geometrisi orta veya iyi olanlar
Farklı bakış açıları kazanacak. Hatta ebeveynler bile geometri öğrenecek.
ama videolarımızı sırayla, sabırla ve sonuna kadar izlemeniz lazım. O zaman hemen ilk videomuza başlayalım.
Aynen öyle. Başlayalım abicim. Arkadaşlar, geometri şekillerden oluşan bir derstir. Bundan dolayı şekillerin ne anlama geldiğini bilmek oldukça önemlidir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada görmüş olduğunuz şekillerin belli bir tanımı yok. Her ne kadar sözlükler ve kitaplar tanımlamaya çalışsa da hepsi zihnimizde bir şeyler oluşturma çabasıdır, o kadar. Yok efendim nokta kalemin kağıtta bıraktığı izmiş. Bir kere şu siyah lekenin bir boyutu var değil mi?
Evet, bunu bir daire olarak düşünürsek eğer tabii ki de bir çapı vardır mesela.
Halbuki nokta gözle görülmez. Noktanın ne eni ne boyu ne de yüksekliği vardır. Yani nokta boyutsuzdur. Ama sırf zihnimizde bir şeyler oluşsun diye noktayı çok çok küçük bir iz olarak düşünüp büyük harflerle göstereceğiz.
Buradaki A noktası gibi.
Aynen öyle. Gelelim buradaki şekillere. Bakın bu şekiller birbirine benzese de aralarında kocaman farklar vardır. Dikkat ederseniz bazılarında ok var, bazılarında yok. Biz okları sonsuzluk olarak ifade edeceğiz. Sağdaki ok artı sonsuzu, soldaki ok da eksi sonsuzu ifade eder. İşte buradaki gibi iki noktadan geçip bir ucu artı sonsuza, öbür ucu da eksi sonsuza kadar uzanan çizgiye doğru denir. Bir de geometride kullanacağımız parantezler var. Köşeli ve içe dönük parantez dahil parantezi, köşeli ve dışa dönük parantez de hariç parantezidir. Bu parantezleri sınır koymak için kullanacağız. Mesela doğru dediğimiz kavramda her iki tarafta sınırsız olduğundan burada herhangi bir parantez kullanmayacağız. O halde parantezsiz bir A B ifadesi görürseniz bunun bir doğru olduğunu bileceksiniz. Bakın burada ise sol tarafta bir ok olmadığından bu çizgi sol taraftan sonsuza kadar gitmeyecek. Çizgimiz A'dan başlayan bir hareketle B'ye doğru gidiyor. Sağ tarafta da bir ok olduğundan B'den sonra sonsuza kadar uzuyor. O halde A noktası sınır noktasıdır ve A'nın da içi dolu olduğundan soluna dahil parantezi bırakıyoruz. Hareket B'den sonra sonsuza kadar devam ettiğinden B tarafına herhangi bir parantez bırakmıyoruz. İşte bu ifadeye A B ışını diyeceğiz. Demek ki ışın neymiş? Bir noktadan başlayıp sonsuza kadar uzayan bir çizgiymiş. Bu şekle de yarı doğru diyeceğiz. Yarı doğrunun ışından tek farkı başlangıç noktasının kümeye dahil olmamasıdır. Bu yüzden A'nın soluna hariç parantezi bırakıyoruz.
Bakın son üç şekil birer doğru parçasıdır. Dikkat ederseniz doğru parçasının her iki ucunda da sınır var. Yani doğru parçası soldan ve sağdan sonsuza kadar uzamaz. Bundan dolayı her üç şekilde de hem A tarafına hem de B tarafına parantez koymamız lazım. Birinci şekilde A ve B'nin içi dolu olduğundan bu noktalar kümeye dahildir. O zaman A'nın soluna, B'nin de sağına dahil parantezi bırakıyoruz. İkinci şekilde A'nın içi dolu ve B'nin içi boş olduğundan A kümeye dahil ama B kümeye dahil değildir. Öyleyse A tarafına dahil, B tarafına da hariç parantezi koyuyoruz. Son şekilde ise hem A'nın hem de B'nin içi boş olduğundan bu noktalar kümeye dahil değildir. O halde hem A tarafına hem de B tarafına hariç parantezi bırakıyoruz. Bu arada doğru parçaları sınırlı olduklarından uzunlukları ölçülebilir. Bundan dolayı A B doğru parçasının uzunluğunu mutlak A B ile göstereceğiz.
Az önce öğrendiğimiz kavramları soru üzerinde gösterelim.
Ama öncelikle şunu söyleyeceğiz. Aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrusal ya da doğrudaş noktalar denir. Bakın burada A, B, C, D ve E noktası aynı doğru üzerinde bulunduklarından doğrusaldır.
E burada bir de küçük bir D harfi var.
Evet, doğruları böyle küçük harflerle de gösterebiliriz.
E o zaman biz bu doğruyu A B, B C, işte ne bileyim B E şeklinde okuyabileceğimiz gibi D doğrusu da diyebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi aynı sorunun farklı kombinasyonlarını çözeceğiz. Öncelikle burada görmüş olduğumuz ifadelerin ne anlama geldiğini bilmemiz gerekir. Sonrasında boyama yapacağız.
Evet.
Bakın A C doğru parçasıyla B E doğru parçasının birleşimi soruluyor. Hemen A C doğru parçasını kırmızıya boyuyorum.
A'dan çıkacağız, C'ye kadar kırmızıyla tarayacağız.
Bakın hem A tarafında hem de C tarafında dahil parantezi olduğundan her iki noktayı da kırmızıya boyamamız gerekir.
Evet, bir de B E doğru parçası isteniyor. Onu da istersen yeşille boyayalım. B'den çıkacağız, E'ye kadar yeşille boyayacağız. Ve her iki tarafta da bakın dahil parantezi olunan B'yi de E'yi de yeşile boyadık.
Birleşim ne demek? Birleştir demek. O halde kırmızı küme ile yeşil kümeyi birleştireceğiz.
Evet.
Yani A'dan başlayacağız, E'ye kadar gideceğiz.
Maviyle. Evet.
Bu durumda cevabımız A E doğru parçası olur.
Evet. Evet, devam ediyoruz.
Bakın yine aynı soru. Özellikle değiştirmiyorum ki sadece sembollerin değişmesiyle neler olacağını göstermek istiyorum.
Evet, bu kez bize A C ve B E'nin kesişimi soruluyor.
Yine A C doğru parçasını kırmızıya, B E doğru parçasını da yeşile boyayalım.
Evet, tabi burada arkadaşlar A C ve B E'de yine dahil parantezleri olduğu için her iki e, her uç noktalarını boyamamız gerekiyor.
Aynen öyle. Kesişim kümesi ne demek? Ortak küme demek. O halde hem kırmızı hem de yeşile geçtiğim kısmı alacağım.
Tamam.
Yani cevabımız B C doğru parçası olur.
Tabi burada B, B ve C noktalarının ikisi de hem yeşil kümeye hem de kırmızı kümeye dahil olduğundan dahil parantezleriyle göstermemiz lazım.
Aynen öyle.
Bu kez bize şu iki ifadenin kesişimi soruluyor. A C yine kırmızı ile boyayarak gösterelim. Bakın dahil parantezleri olduğu için A'yı da C'yi de boyayacağız.
B E'yi yine yeşille boyayarak gösterelim.
Bakın yeşil doğru parçasının sınır noktalarında hariç parantezleri olduğundan B ve E noktasını yeşil kümeye dahil etmeyeceğiz.
Evet.
Kesişim sorulduğundan hem kırmızı hem de yeşil olan kümeyi yani B C doğru parçasını alacağız.
Evet.
Bakın B noktası kırmızı kümede var ama yeşil kümede yok. O halde B tarafına hariç parantezi bırakacağız.
Ama C noktası hem kırmızı kümede var hem de yeşil kümede var. O zaman C tarafına da dahil parantezi koyacağız.
Aynen öyle.
Bu kez şu iki ifadenin kesişimini alacağız.
Öncelikle B C doğru parçasını gösterelim. Yani B'den başlayacağız, C'ye kadar geleceğiz. Ama dikkat edelim, B tarafında dahil parantezi olduğundan B kümeye dahildir. Ama C tarafında hariç parantezi olduğundan C kümeye dahil değildir.
Evet.
Yani şöyle bir şey olacak değil mi?
Evet, kırmızıyla boyayarak gösterdik.
Şimdi de E'de ışını göstereceğiz. Bakın E tarafında dahil parantezi olduğundan E kümeye dahildir. D tarafında herhangi bir parantez olmadığından hareket E'de başlayacak, D'ye kadar gelecek ve D'den sonra sonsuza kadar devam edecek.
Evet, onu da yeşille gösterelim istersen. Evet, güzel. Bakın bizden burada kesişimini almamızı istiyor. E, kesişim ne demekti? Hem yeşilin hem de kırmızının olduğu kümeyi al demekti.
Yani B C doğru parçasını alacağız değil mi?
Evet. Bakın burada B hem kırmızı kümeye hem de yeşil kümeye dahil olduğundan B tarafına dahil parantez koyacağız.
Ama C noktası yeşil kümeye dahildir fakat kırmızı kümeye dahil değildir.
Evet.
O halde C tarafına hariç parantezi koyuyoruz.
Ve son olarak şu iki ifadenin kesişimi soruluyor.
Bakın bu iki ifade yarı doğru belirtir. Yarı doğrunun ışından farkı ne? Hariç parantezlerinden de anlaşılacağı üzere başlangıç noktası kümeye dahil değildir.
Evet.
Bununla başlayalım abicim.
Başlayalım.
B'nin solunda hariç parantezi olduğundan B noktası kümeye dahil değildir.
Yani içini boyamayacağız.
Aynen. C tarafında herhangi bir parantez yok. O halde hareket B'de başlayacak. C'ye kadar gelecek. C'den sonra sonsuza kadar devam edecek.
Evet, bunu da kırmızıyla gösterelim. Şimdi gelelim E D yarı doğrusuna.
E'nin solunda hariç parantezi olduğundan E noktası kümeye dahil değildir.
Yani içini boyamayacağız.
D tarafında herhangi bir parantez olmadığından harekete E'de başlıyoruz. D'ye kadar geliyoruz ama D'den sonra sonsuza kadar yolumuza devam ediyoruz.
Bunu da yeşille boyayarak gösterelim. Bakın bize şu iki tane yarı doğrunun kesişimi soruluyor. Kesişim demek hem kırmızı kümenin hem de yeşil kümenin olduğu yerler demek.
Yani B E doğru parçasını alıyoruz.
Evet, yalnız şuna dikkat edelim. Bakın burada B noktası okey yeşil kümeye dahil ama kırmızı kümeye dahil değil. O zaman B tarafına hariç parantez koymamız gerekiyor. E noktası da kırmızı kümeye dahil ama yeşil kümeye dahil olmadığından E tarafına da yine hariç parantezi koyacağız.
Harikasın Furkancığım.
Ve geldik geometrinin en önemli kavramlarından birine. Açı. Peki nedir açı?
Aslında arife tarif gerekmez. Bakın biz bu şeklin bir ışın olduğunu biliyoruz değil mi? E bu da bir ışın.
Evet.
O zaman diyoruz ki başlangıç noktaları aynı olan Farklı iki ışının birleşimine açı denir. O halde görmüş olduğunuz bu şekil bir açıdır. Açıyı oluşturan ışınlara açının kolları ya da kenarları diyeceğiz.
O zaman buradaki O A ve O B ışını açımızın kollarıdır.
Evet, ışınların ortak noktası da açının köşesidir.
O zaman buradaki O noktası da açımızın köşesidir.
Peki açıyı nasıl okuyacağız? Açının köşesi ortada olmak koşuluyla bu açıyı A O B veya B O A ya da O açısı diye okuyacağız ve açı olduğunu göstermek için de yukarıya şöyle bir sembol bırakacağız.
Aslında bu şeklin kendisini koyuyoruz.
Aynen öyle. Arkadaşlar bir parantez her şeyi değiştirir. Bakın biz bunun bir açı olduğunu öğrendik değil mi? Eğer açıyı böyle parantez içinde görürseniz bu artık açısal bölge anlamına gelir. Yani bu A O B açısı iken bu ise A O B açısal bölgesidir. Peki aralarındaki fark nedir? Açı bu ışınlar üzerindeki noktalardan ibarettir. Açının iç ve dış bölgesindeki noktalar açıya dahil değildir. Açısal bölge ise bu ışınlar ile açının iç bölgesinin birleşimidir.
İsterseniz bu ikisi arasındaki farkı örnekler üzerinde görelim. D doğrusuyla A O B açısının kesişimini bulacağız.
Şimdi burada önemli olan bu ifadelerin ne anlama geldiğini bilmektir. Bakın açı parantez içinde verilmediği için bu sadece açıdır. Yani açısal bölge değildir.
Demek ki D doğrusu ile A O B açısının kesişimini bulacağız.
Aynen öyle. O zaman yapmamız gereken şey bu ifadeleri karalamak ve ortak olan yerleri almaktır.
Tabii ki.
A O B açısı dediği için sadece buradaki ışınları karalıyorum.
Tamam. Bir de bize D doğrusu demiş. O zaman D doğrusunu da istersen yeşille karalayalım.
Karalayalım abicim. Bakın hem yeşille hem de kırmızıyla geçtiğim yer neresidir? Gördüğünüz gibi sadece bu iki noktadır. Sayılabilir olduğu için bu iki noktayı küme parantezi içinde gösteriyorum.
Evet, o zaman buradaki e, bize sorulan kesişim K ve L noktalarıdır.
Aynen öyle.
Şimdi bu kesişimi bulacağız.
Dikkat ederseniz bu kez parantez var. Demek ki bu bir açısal bölgedir. Peki nedir açısal bölge? Açı ile iç bölgesinin birleşimidir. O halde hem ışınları hem de iç bölgeyi karalamamız lazım.
Evet.
Bakın D doğrusunun şu parçası da iç bölgede kaldığı için onu da karalamamız gerekir.
Tabii D doğrusunu da demin yaptığımız gibi yine yeşille tarayalım.
Boyayalım abicim. Bakın burası sadece yeşil. Buralar sadece kırmızı.
Şu ışın parçaları da sadece kırmızı.
Ama K L doğru parçası hem kırmızı hem de yeşil.
Evet.
O halde bize sorulan kesişim kümesi K L doğru parçasıdır.